Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kırmızı balık oyunu oynuyoruz ama şarkısını söyleyeceğiz önce.
Kırmızı balık şarkısını mı söyleyeceğiz önce? O zaman şöyle yapalım Barış Kaan. Bir saniye, ben senin saçını bir toplayayım, gözüne gelmesin, olur mu? Bekle. Evet, saçını bağladık. Şimdi kırmızı balık şarkısını mı söyleyeceksin sen?
<laughs> Evet.
Hadi başla bakalım.
Kırmızı balık göğe kırmızı kırmızı yüzüyor. Balık da aslan tutuyor. Atasını atıyor. Kırmızı balık dinle. Sakın yeme yeme. Balık seni tutacak. Sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç. Kırmızı balık kaç. Kırmızı balık kaç.
Evet, devam ediyoruz. Bu kadar mıydı?
Evet.
Buradan ceviz adama bağlayalım. Ceviz.
Bir adam şip şap şop. Burnu uzun yürüyor. Sasla rüzgar. Vu vu vu. Karnı güm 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 güm.
Kaşlar.
Ceviz adam gitti. Sap sap sap.
Kaşlar kayboldu. Baştan başlayalım.
Ama bir adam şip sap sop.
Karpuz adam.
Burnu uzun yürüyor. Safta rüzgar. Vu vu vu. Kaskayı güler. Ha ha ha. Ceviz adam karpuz adam gitti. Vah vah vah.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama bak önce kırmızı balık oyunu.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Biz kırmızı balık oyun oynayacağız.
Ama Hasan.
Bay bay.
Bay bay.